Selam arkadaşlar. Ee, sunucumu size göstereceğim. Girebilirsiniz. Ee, sunucu böyle oldu şu anlık. Bir dakika, pardon. Sunucu böyle oldu. Sunucu böyle oldu. Arkadaşlar. Ee, böyle Megumi, Gojo. Habire bildirim geliyor lan, bu ne? Neyse, Sukuna, Mahito, Mike miydi neydi? Bunları daha bitirmedim, yapacağım. Ama girebilir, girip oynayabilirseniz bunları yaptım. Normalde arkadaşım vardı, o da gelecekti ama gelmedi. Ee, şu üst kısımları göstereyim size. Böyle yazılar. Şurada shopkeepers var. Ee, balta. Böyle. Buradan alacaksınız. İlk gelene e, netherite, netherite set veya netherite eşyaları vereceğim. Buradan işte böyle şeyler yapacaksınız. Buradan büyük basabilirsin falan. Oradan da büyük kaldırıp başka büyüler basabilirsin. Daha yapmadık buraları ama yapınca yani geleceksiniz. Gelebilirsiniz. Neyse. Gelin.